Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem paylaşımlarla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin muhteşem altmış yedi bölümünden kareler geldi. Gördüğünüz gibi herkes çok kırgın ve herkesin yüzü asık. Ee, böyle bir, e, bölümü kaçırmamak lazım. Muhteşem sürprizler, muhteşem sahneler yine bizi bekliyor. Ee, sürpriz dolu sahneler olacak. Mutlaka altmış yedi bölümü bu cuma yirmi sıfır sıfır Show T V ekranlarında izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Karelerimin devamı var. Hoşça kalın.